Merhabalar. Bugünkü videomuzda istiyorum ki e, ilişkileri gündemimize alalım. İlişkinin dinamiği çok önemli. Kadının dinamiği, erkeğin dinamiği, kadının nasıl bir aile dinamiğinden geldiği, erkeğin nasıl bir aile dinamiğinden geldiği ve aslında beklentiler neler, bir ilişkiye bakış açısı neler, e, birincil koşul aranan özellikler neler, fiziksel mi, psikolojik mi, e, kültürel mi, ekonomik mi gibi gibi pek çok şey sıralayabiliriz. Üniversitede e, sosyoloji lisansımda e, Aylin hocam vardı ve çok severdim. E, Evlilik kurumunu konuşuyoruz, aile kurumunu konuşuyoruz. E, Anlattı sosyolojik boyutunu, ülkeden ülkeye değişen özelliklerini. E, Oradan bir arkadaşım arka sıralardan elini kaldırarak, hocam bu kurumu geçsek ya, artık bu kurumun çok kaldığını düşünmüyorum ben. E, Çok da inandığım bir kurum değil açıkçası dedi. Parantez açıyorum. Yine burada tabii bu arkadaşımın nasıl bir aile dinamiğinden geldiği, neler yaşadığı, anne baba e, yaklaşımı, anne babada gördüğü evlilik dinamiği çok önemli olmakla birlikte Aylin Hoca hafif gülümsedi ve dedi ki arkadaşlar, e, evlilik çok zor bir kurum. Aile olmak çok zor bir kurum. Çok zor bir zanaat. Fakat şunu unutmayın. İleride ya da şimdi arayacağınız eşte en önemli özellik, tabii kendi çerçevemden anlatıyorum size. E, gecenin üçünde anne babanızı sıkıldığınızda, bunaldığınızda, gecenin üçünde dördünde anne babanızı arayamazsınız, endişelendirmek istemezsiniz. Bir arkadaşınızı arayamazsınız. Oğlum, kızım bu saatte mi aradın? Sabaha bekleyemedin mi? Sorun bu muydu? Diyebilir. Fakat e, gerçekten sevdiğiniz, gönlünüze taht kurmuş ve gönlünde taht kurduğunuz bir insanı aradığınızda yapacağı ilk şey telefonu açıp iyi misin demektir ve sorununuzu dinlemektir. Ben böyle bir ilişki yaşadım ve benim ilişkiden aldığım çerçeve buydu. Gecenin üçünde dördünde aramak, e, olayın, olgunun görünen yüzü. Ama orada önemli olan değer, kıymet. Aylin Hoca'nın belki de ilişkiden beklediği birinci koşul buydu. Fakat e, onca yıl geçmesine rağmen benim için en önemli e, noktalardan biri olmuştur. Evet, gecenin üçünde dördünde sıkıldığında gönül rahatlığıyla arayabileceğin bir sevgili, bir eş, e, bir çift gerçekten herhalde e, inanılmaz konfor sağlıyordur diye düşünüyorum. Bunları düşünürken bu videoyu ilişkiler üzerine mi çeksem diye kendi kendime e, bir yorum katarken e, nelerden bahsedebilirim? Bilimsel mi olmalı yoksa içimden geldiği gibi mi olmalı derken e, sosyal mecrada bir şey hoşuma gitti. E, rivayete göre, bu arada yazı şöyle başlamış. Hayat seçtiğiniz eştir.
Bu da aslında çok derin anlamlar katıyor. Evet, hayat seçtiğimiz eştir. Neden? Çünkü seçtiğimiz kişide ne dedik? Kendi aradığımız özellikler, beklentilerimiz, birincil koşullarımız neler? Aslında bu karşımızdaki kişiden ziyade hayattan beklentilerimiz bir noktada. Rivayete göre Harun Reşit savaşta esir aldığı düşman generale hayatını bağışlarım ama bir şartım var der. Bir eş hayatta en çok ne ister? Bunun cevabını bul, getir, hayatını bağışlayayım der. Kurtar kelleni. Bu sorunun cevabını bul ve kurtar kelleni. Hadi bakalım cevap ne olmuş? Biz kelleleri kurtarabilecek miyiz? General, Kaf Dağı'ndaki bir cadının bu sorunun cevabını bildiğini öğrenir. Günlerce, gecelerce at koşturur, cadıyı bulur ve sorar. Bir eş hayatta en çok ne ister? Korkunç cadı evlenmesi kaydıyla generale doğru cevabı vereceğini söyler. Yani cadı diyor ki benimle evlenirsen sana bu sorunun cevabını veririm ve sen de kelleni kurtarırsın. General düşünüyor, hayatı mı yoksa böyle bir kadınla evlenmek mi? Hangisini seçmeli? Hayatını kurtarmak birinci koşulunu seçen general çaresiz bu şartı kabul eder. Cadı evlenme sözünü aldıktan sonra bu sorunun cevabını verir. Bir eş en çok kendi özgür iradesiyle hareket etmek ister. Hmm. Çok anlamlı ve çok güzel bir cevap değil mi? Sadece bir eş mi? Aslında hepimiz kendi özgür irademizle e, ilerlemek, hayatta devam etmek isteriz. Tabii ki de danıştıklarımız, sorduklarımız olur. Ama karşımızdaki yorumların acımasız oluşu, dinlenmeden verilen cevaplar e, ya da sadece e, gündem olsun diye anlatılan şeylerde dinliyormuşçasına, mışçasına e, tavırlar takınılması. E, sanırım ilişkileri en zedeleyen noktalardan bir tanesi. Dinlemek, iletişim. E, bu da kişiyi evet kendi özgür iradesiyle yol almaya itiyor belki ama aslında kendi özgür iradenle yol alabilmen için karşındaki, neden sosyal varlığız, neden bireysel değiliz? Çünkü neden? Konuşuyoruz, karşımızdaki kişinin cevaplarıyla aslında kendi içimdeki dünyayı keşfediyorum. Bu doğru ya da hmm, bu bana uymadı, bu benim yolumda bir ışık olamayabilir. Ben başka ışıklar aramalıyım, başka cevaplar bulmalıyım gibi. Yani cevabımız neymiş? Ha, e, generalin evlilik karşısında aldığı cevap, bir eş en çok kendi özgür iradesiyle hareket etmek ister.
Harun Reşit generalin hayatını bağışlayarak onu ödüllendirir. Ancak o cadıya evlenmek için söz vermiştir. Evlenirler. İlk gece o korkunç cadı dünyalar güzeli bir afete dönüşür. Benim kaderim böyle der. Günün sadece yarısı güzel olabilirim, yarısı çirkin olabilirim diye izahat verir cadı. Ve kocasına sorar. Ne dersin? Geceleri seninleyken mi güzel olayım yoksa gündüzleri dışarıdayken mi? Hangisini seçersin? Ne kadar zor. İki seçenek. Geceleri seninleyken mi güzel olayım yoksa gündüzleri e, eşine, dostuna, çevrene beni tanıtırken mi güzel olmamı istersin? Ne dersin? General eşi mutlu edecek formülü öğrenmiştir artık ve doğru cevabı bulur. Sen bilirsin. Kararı kendin ver. İşte o an cadı sonsuza kadar güzel bir kadın olur ve öyle kalır. Sen bilirsin, kararı kendin ver. Cevabı ışığında formülü öğrenen general formülü uygular ve e, gecede gündüzde daima kendisiyle güzel olacak, güzel <laughs> e, gözükecek bir kadınla birlikte olur. Şimdi e, rivayet tabii bilemiyoruz gerçek mi değil mi ama e, bu masal diyeceğim ben. Bu masalın aslında bize e, tuttuğu üç ışık var. Bunlardan birincisi dediğimiz gibi aslında e, ilk formülümüz neydi? Bir eş en çok kendi özgür iradesiyle hareket etmek ister. Özgür iradesiyle hareket eden bir eş her zaman ışık saçar ve güzeldir. Ve e, hayatını seçtiğiniz eştir dedik ya. Şefkatli bir eşe rastlarsanız şefkatiniz, vicdanlı bir eşe rastlarsanız vicdanlınız, sevgi dolu bir eşe rastlarsanız sevginiz. Bunları tabii kendimiz için de düşünmek lazım. Vicdanın varsa vicdanlı, şefkatin varsa şefkatli ve sevgin varsa sevgi dolu bir eşle karşılaşırım ve bu ilişkiyi yaşarım. Ee, neyi talep ediyorsak ve karşımızdaki kişi hangi taleplerle bize geliyorsa e, alma verme dengesi içinde böyle bir ilişki yaşarız. Ama hep verici, hep verici, hep veren taraf olursanız ki Türkiye toplumunda sosyolojik bağlamda baktığımızda kadınların bu olguya biraz daha yakın olduğunu düşünüyorum ben. Verici olma noktasında. Burada birazcık alma verme dengesi bozulduğu için ilişkilerin dinamiği de sarsılabiliyor. Bir noktadan sonra nedenler, niçinler, nasıllar gelebiliyor. Bu da ilişkinin dinamiğini bozduğu için tembellik diye nitelendirebileceğimiz durağanlıklar başlayabiliyor. Yani hayatımız seçtiğimiz eş. Dengeli bir eş sizi mutlu Dengesiz bir eş ise filozof yapar. Hayat kat kattır. Babil'in asma bahçeleri gibi yükselir. Bir kattan diğere, diğerine yanınızdaki eş sizi götürür. Yani mutlu olmak mı, filozof olmak mı? Seçtiğimiz eş, seçtiğimiz ilişki bize buna götürüyor. Ee, burada yine vurgulayacağım. Bireysel seçimlerimiz, hayatımıza aldığımız insandaki beklentilerimiz, e, yanılgılarımız, pişmanlıklarımız, belki aldıktan sonra e, beklediğim bu değil deyip vazgeçişlerimiz, vazgeçişlerin getirdiği üzüntüler. Ama unutulmamalı ki bu üzüntüler de yaşanmalı. E, sevgi her zaman tek başına yeterli gelmeyebilir. Karşınızdaki insanda neyi beklediğiniz çok önemli. Hele vurguladıktan sonra olmadığını görüyorsanız, olmayanların size kattığı şeylerle heybenize yükleyip, e, hancı misali, yolcu misali, kim hancı kim yolcu bunun ayırdığına varıp e, yola revan olmanın vakti geldiyse e, hoşça kal demek en güzelidir belki de. E, doğru hoşça kalı vermekte e, doğru kişi, doğru yer, doğru zaman üçleminde oldukça önemli. E, tabii ilişkiden bahsettiğimiz için bireysellikte kararlar vermek e, her zaman zordur. Karşılıklı karar vermek gerekir. Bazen bitti dediğiniz şeyler bitmeyebilir. Biraz dinlenmeye ihtiyacı olabilir. Ama bu zamanı da çok uzatmamakta fayda var eğer sevginiz varsa. Sevgi tabii bu noktası da önemli. Ee, sevgi her şeyi sarar mı? Bu da ilişkiden ilişkiye, kişiden kişiye değişir. Cevaplar yine yaşadığınız ilişkidedir. Yani hayat seçtiğiniz eştir. Bu noktada mutlu olmak mı, filozof olmak mı, yoksa mutlu bir filozof olmak mı? Bazen ilişki dinamiği çek, e, çeterfili olsa da onu yaşamak da sizi filozoflaştırırken aslında dinamiğiniz buna uygunsa e, bu mutluluğu da yaşamak da bize e, bol gülümsemeler getirebilir.